Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bangtan Grammy performansı ile bir kez daha üstümüzden geçti. O nasıl performanstı ya? Kendime uzun süre gelemedim. Performans sonunda istediğim tek şey birinin suratıma okkalı bir tokat atması oldu. O an evde herkes uyumasaydı güzelce çığlık atar içimi boşaltırdım. Sanki rüyadan uyanmıştım ve varoluşun sebebini sorguluyordum. Ancak düşündüğüm tek şey karşılaştığım sahnelerin altından nasıl kalkacağımdı. Tamam, dansçılar yüzünden ve geceden gelen bilgilerden hepimiz on performansı bekliyorduk ama birçok defa sahnesini gördüğümüz Butter'ı hiç böyle beklemiyorduk. Bu sahne için bir ay boyunca çalışmışlar. Hatta hastalanan üyeler yokken bile dört kişi devam etmiş bu çalışmaya. Her bir anında bolca emek olan bir performans olduğu apaçık ortadaydı. Yedi gizli ajanın sanat galerisine operasyonu sanki bir büyüydü. O siyah elbise içinde hepsi bir şaheserdi. Kem gözlere gelmesinler diye dua edip durdum gece boyu. Hobi düşer gibi olmuş performans sırasında. Bir şey olsaydı kahrolurdum. Seokjin deseniz, ah onu ilk gördüğüm an var ya, bir an ekran bulanıklaştı. Meğersem gözlerim yaşarmış. Cidden onun için çok endişe ediyorum çünkü kırmızı halıda hep sargılı elini saklayıp durdu. Ve yüzünde acı bir ifade vardı. Çocuklara ne olursa olsun sahnede performans sergileyeceğim demiş. Gurur duyuyorum onunla. Konsere kadar iyileşse keşke. Gelelim Taeyong'a. Onu girişte görmek, nasıl desem, nutkum tutuldu. Öyle yakışıklı ki ama beni asıl etkileyen yanındaki Olivia'ydı. Kırmızı halıda kiminle işbirliği yapmak istersiniz sorusuna Olivia deyince haha espri yapıyor köftehor deyip geçmiştim. Meğersem işbirliğini çoktan yapmış da bizi kandırıyor. O nasıl bakışlardı öyle. Cilveli Olivia'ya karşı flörtöz yaklaşan Taeyong kızın kulağına eğildiğinde dedim tamam, ben pes ediyorum. Kıskandım, çok kıskandım. Ama itiraf edeyim çok tatlı bir sahneydi. Gerçekten aşırı beğendim. Sadece biraz kalbim acıyor, onu da hallederim. Nelere göğüs germedik ki, bunu mu atlatamayacağız canım? Ama bu konunun ayrıntılarını bir sonraki videoda konuşmak isterim. Şimdi performansa odaklanalım. Jungkook'un girişi harikaydı. Gökten bir melek iniyor gibiydi. Justin Bieber da dahil olmak üzere birçok kişi bu sahneyi ayakta izlemiş. Gecenin en çok konuşulan kişisiydi kendisi. Törenden sonra açılan yayında dediğine göre Taeyong kartı ona fırlattığında gerçekten tutmuş ki burada da videosu var. Bunun için çok çalışmışlar. Covid olduğunda bunu yapamayacağı için endişelenmiş bile bizim tavşan. Her zamanki gibi muazzam bir iş çıkardı ama. Ben ilk izlediğimde tutmuş gibi yaptığını sanıyordum. Zavallı ben. Tabii tutarsın. Az sahneye atılan gülleri tutmadın. Tecrübelisin sen. Namjoon aşırı karizmaydı. Ona düşmek için sabit dursa bile yeter. Jimin bebeğim bana o siyah takım elbise içinde bile şirin geldi. Saçlarını kesmiş, pek içerledim. Siyah takım elbise tartışmasız en çok Yoongi'ye yakışıyor. Keyfi çok yerindeydi.
O ceketlerle yapılan dans hala aklımdan çıkmıyor. Bu break dans aklımda kira vermeden uzun süre yaşayacak belli oldu. Ödülü alamadık ama gecenin şüphesiz en iyi sahnesi bizimdi. Hatta Grammy, Grammy olalı böyle bir kalite görmemiştir. Sunucu bile şok oldu. Sizce de çok tatlı değil miydi adam? Bayağı bizim çocuklarla övündü. Performansı herkes ayakta izledi. Herkesin gözünde o hayranlık dolu bakışları görmek mümkündü. B T S bir kez daha kalitesini ortaya koydu. Grammy ise kalitesini biraz daha düşürdü. Performansımızı sona koymadı. Aday olduğumuz kategoriyi geçen yılın aksine büyük törene bıraktı. Kendince geçen yılki hatasını telafi etmeye çalıştı ancak yine açıkça başarımızı görmezden geldi. Doja'ya en büyük rakip gözüyle bakıyordum açıkçası. O da hak ediyordu bu ödülü. En azından boş beleşe gitmedi ödül ancak bu yine de hakkımızın yenildiği gerçeğini değiştirmiyor. Ancak unutmayalım ki orada herkes ödül alabilir ama hiçbir kimse Bangtan kadar büyük bir etki bırakmayacak müzik sektöründe. Hiç kimse onlar gibi dört gün biletleri tamamen satılmış bir stadyum konseri veremeyecek. Kimse konsere gelemeyen fanları için Grammy'nin yapıldığı salonda ek gösterim yapamayacak. Bangtan sektörün en iyisi ve öyle kalacak. Bunu ödüller değil, veriler kanıtlıyor. Bu bizim sorunumuz değil, ırkçı Grammy'nin sorunu. Peki siz neler düşünüyorsunuz gece hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.